Haftadaki açıklamasında esnafa destek paketinde bazı meslek grupları var, tamamen kapalıydı. Onlara beşer bin lira ama ara ara kapalı olanlara da üçer bin lira.
Nuri Demir, esnafa destek paketinde bazı meslek grupları tamamen kapalıydı. Onlara beş bin lira hibe desteği verilecek ancak esnaflarımız için bu destekler yeterli miktarda değil dedi.
Yeterli mi? Yeterli değil. Çünkü yüz bin lira, iki yüz bin lira dükkan kirası ödeyene üç bin lira, beş bin lira verdiğin zaman bir işe yaramıyor. Ama bir nebze de olsa o günlük ihtiyacını veyahut da elektrik, su veyahut da ekmek parası diyelim o gün almış oluyor. Biz yetmiş beş bin lira imalatçılara verilen krediden istiyoruz, faizsiz krediden. Esnaf anca bu şekil kurtulur ve hiçbir esnafı ayırt etmeksizin bütün esnaf grubuna yüz kırk yüz elli çeşit esnaf grubu var. yetmiş seksen tanesi bizim odamızda. Tüm odaların üyelerine verilmesini talep ediyoruz. Biz bunu ALESO Başkanımıza ileteceğiz. O da TESK Başkanımıza iletecek, Allah izin verirse bir hafta sonra toplantımızda. Ama
Turistlerin gelmeye başladığını ifade eden Demir, turistler esnaf kapatılınca alışveriş yapamıyor. Esnafın akşam gece yarısına kadar açık kalması gerekiyor. Antalya'yı İç Anadolu gibi değerlendirmemek gerekir dedi.
esas Alanya ve turizm bölgesindeki turizm esnafının çekmiş olduğu sıkıntının en büyüğü şu. E, biliyorsunuz Antalya Havaalanı'na ve Gazipaşa Havaalanı'na turistlerimiz gelmeye başladı çok şükür. Şift etmeye başladı oteller. Tabii bu turistler e, saat e, biliyorsunuz altıda yedide daha denizde oluyorlar. E, yemeğini yiyor. Ondan sonra alışverişe çıkıyor. Fakat sekizde nedense turizm bölgesindeki turizm esnafı kapatılıyor. Turist geziyor, her yer kapalı, geri dönüş yapıyor. Burada turistin tekrar alışveriş yapıp esnafa faydası olabilmesi için, yani bırakın o üç bin lira beş bin lira yardımı, o fazla bir ifade etmiyor. Yani bir yerde güzel ama dükkanlarını biz on bir on ikiye kadar açtırabilirsek turizm bölgesi esnafının, çünkü burası Konya'ya benzemez, Trabzon'a benzemez, Erzurum'a benzemez. Burası Akdeniz bölgesi. Sahil şeridinde binlerce otel var ve yüzlerce, binlerce, milyonlarca şu anda turistlerimiz de gelmeye başladılar. Bazı ülkelerden çok geliyor, bazısından az geliyor ama gelmeye başladılar. Pandemi de çok şükür azalıyor. Vakalar azalıyor, sekiz bine düştü.